Hadi ikiniz şimdi Aydın üflesin.
Şimdi Aydın üfle.
Hadi.
Oo.
Selam arkadaşlar. Aydın'ın doğum günü vloguna hoş geldiniz. Bugün Aydın'ın doğum günü hazırlıklarını yapacağız. Belki doğum gününde bunu eklerim, belki de eklemem, bilmiyorum. Video kısa olursa ya da uzun olursa. Şimdi arkadaşlar dün eve geldik. O kadar yorulduk ki ben bir de e, siz bilmiyorsunuz tabii ki. Çocuklar <laughs> çizgi film sesi geliyor arkada ama. Siz bilmiyorsunuz tabii. Ben e, birkaç gündür çok hastaydım. Bakın zaten dudağım falan bile patladı gördüğünüz üzere. Aşırı hastaydım. E, hala da kendime gelmiş değilim. Dün dışarı çıkınca soğuktan biraz daha kötü oldum. E, dün e, şey, oyuncak dolabı alacağız demiştim ya. Oyuncak dolabını aldık. Hatta Nuri kurdu. Gitti şimdi bugün pasta falan onları almaya. Onları aldı. Süsleme malzemeleri falan alacak. E, onları halledecek. Ondan sonra gelecek. Ben de e, birkaç gündür çocukların odasını toplamıyorum bile. Oyuncak dolabı alacağım, toparlayacağım. Oyuncak dolabı alacağım, toparlayacağım. Zaten hastayım biliyorsunuz. Hiç halim de yoktu. Oyuncak dolabını aldık. Şimdi toparlama işlemine geçeceğiz. Düzenleyeceğiz. Değil mi anneciğim?
Kumandayı nerede kumandayı?
Kumandayı mı arıyorsun bebeğim?
Kumanda.
Benim atletli olma bak.
Hello arkadaşlar.
<laughs> Benim arkadaşlar diyor bir de. Oh kurban olurum annem. Hmm.
Merhaba.
Ne?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne yaptım?
Şimdi oyuncak dolabını getireceğim. Bu odayı çok güzel bir şekilde düzenlemek istiyorum. Bayağı güzel şeyler aldım. Hatta iki adım aldıklarımı da gösteririm size. Ay uçukluyum, öpmeyeyim.
Yes.
Hep aklıma geliyor var ya çok...
Evet.
Hmm.
<laughs>
Uçukluyken öpmemek gerekiyor. Öptükten sonra aklıma geliyor. Bak şimdi gene öyle oldu. Sabahtan beri savaş veriyorum.
Hey.
Çok cık cık bir anneyim maalesef.
Hello.
Hello.
Look, why did you guys must have a times?
Evet.
We must have a times yet. But do you like this time?
Evet. Evet time.
But wait.
Hadi yürü bakalım. Hadi gidelim, malzemelerimizi getirelim.
Arkadaşlar biz sabahtan beri neler uğraşıyoruz bir bilseniz. Çünkü bugün benim oğlumun <laughs> doğum günü. Aydın Efendi iki yaşına tamamlıyoruz Allah izniyle. Dolayısıyla biz de burada ufacık bir şeyler doğum günü partisi yapacağız evde. Şimdi çocuk rayondayım. Ee, pasta süsleme malzemelerimizi aldık. Göstereceğim size. Ondan sonra bir hediye oyuncak da alalım dedik. Aydın'ı aldım ama Alim de almazsak olmaz değil mi arkadaşlar? Şimdi oğlumu baba Aydın seviyor beni sevmiyor diye ona da aldım. İki tane, dur size göstereyim.
Size aldıklarımı göstereceğim. Bakın. Şöyle bir lazımlık aldım.
Bunun e, biliyorsunuz merdivenini almıştım daha önceden. E, ben Alim'de de aynısını yapmıştım. E, Alim'i saat saat diyorum ya <laughs> iki yaşından sonra e, ara ara sabah akşam falan tuvalete götürüp böyle bezini çıkardığım zaman, değiştireceğim zamanlar tuvalete götürüp e, yaptırmıştım. Böyle tuvalet alışkanlığını kazandırmıştım. Sonradan böyle e, bayağı böyle bir yıl sonra falan neredeyse, bir yıl bile değil ya. E, altı yedi ay sonra da bezi bırakmıştım. Önce alışkanlığı kaz...
Anne, kumandayı nerede anne?
Efendim anneciğim. Tamam, vereceğim kumandayı ama birazcık beklemen gerek, tamam mı anneciğim? Şimdi Aydın'a da aynısını yapacağım. Böyle yavaş yavaş tuvalete gitmeye başlayacağız. Biraz alışacağız. Ondan sonra şöyle küçük kutular vardı, böyle oyuncak kutuları.
İşte böyle. Şöyle tahta e, yazıp silinebilecek. Ayaklar da var, harfler de var. Herhalde o harfler de evet burada gördüğünüz üzere yapıştırabiliyor. Bunu alime almıştık Türkiye'de. Bayağı oynamıştık tahtalar. Böyle diziyorsun. İçinde kartlar var. Görev veriyorlar. Bu şekil yap. Böyle diziyorsun. Yapıyor. Yani bunu daha doğrusu ikisini ikisi oynayacak. Yani hangisi kime kime ver, kime hangisi versek önemli değil. Hepsi aynı odalar, aynı oyuncaklar beraber paylaşıyorlar benim onları. Başka bir şey daha bakıyorum. Bir boyama falan yapayım dedik. Ee, bunlar da var ya. Bu boyamalar niye bu kadar pahalı yaptılar anlamıyorum ki yani. Bir boyama seti altı yedi dolar mı olur ya? Benim o C C'ler falan nerede? Yeter ya arkadaşlar. C C'yi de almayalım. Yeterince çok şey aldık. Daha pastalar alacağız. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Kasadan buradan geçirelim.
Arkadaşlar ben dedim hemen işe koyulayım. Şimdi aldıklarımı da ayrıyetten göstereyim. Şöyle e, kutular aldık. Oyuncak kutuları. E, oyuncak dolabının içine yerleştiriliyor bunlar. Biz bu boy almayı tercih ettik. Çünkü büyükler için de şöyle bir tane daha oyuncak kutum vardı. Mavisi arkada. Bir de şundan aldım. İki tane ayrıyetten şöyle büyük kutu aldım. Şimdi oyuncakları bunlara yerleştireceğim. Sonra da en son buralarda toplanmış olacak ya. Oyuncak dolabını getireceğim. Çöp kutusu nereye gitti ya? Az önce elimdeki nereye koyduk onu da. Neyse şuraya koyayım da en son çöpte atarım. Öyle işte arkadaşlar. Yavaştan başlayacağım. Dediğim gibi hala kendime gelmiş değilim. Aa, ne hastalığıydı bu bilmiyorum ama beni elden ayaktan düşürdü. Nuru sağ olsun yani çocuklara baktı, yemekleri falan bile yaptı. Çok kötü oldum arkadaşlar ya. Yani Allah Anneleri hasta etmesin. <laughs> Çocukları da etmesin. Babaları da etmesin gerçi. Ya çünkü anne evde hasta olunca var ya, hayat böyle duruyor gibi. Gerçekten çok zor oluyor. Anne, anne hasta olunca da çok kötü oluyor yani. Öyle işte arkadaşlar ya. Neyse şunları bir ilk baş bir yapayım. Bir de şunu aldım. Büyük kutuların haricinde bir de şunları aldım. Ee, şöyle açayım da göstereyim hatta. Şu kutunun sevdiğim özelliği ne oldu biliyor musunuz? Renkli alacaktım aslında. Çocuk odası renkli ben daha çok severim ama evime geçtiğimde, kendi evime inşallah geçersem Allah'ın izniyle. Geçtiğimde e, ne renk ne yapacağımı bilmediğim için dedim ki beyaz alayım da başka şeylerle renklendiririm. Bakın şöyle bunların kapakları yerleştirmeli ve böyle takıyorsunuz. Bu hoşuma gitti o yüzden. Güzel. Bir de şöyle küçük kutular aldım. Bunlar da oyuncak kutusuydu bu arada. Şunları da böyle hemen takayım hatta. O yüzden sade tercih ettim yani arkadaşlar. Ha bundan da iki tane alacaktım da bir tane fazla alim bir sepet attı. Ne oldu bilmiyorum. Üç tane gelmiş. Neyse önemli değil ya. Yani sonunda Allah'ın izniyle şurayı bir düzene kavuşturacağım ya. O kadar böyle çocuk odasından o kadar sıkılmıştım ki şu düzensizliğinden. Hep böyle gideceğiz alacağız gideceğiz alacağız. O kadar da vakitsiziz ki. Bir tanesine komple legoları koyayım dedim. Legoları normalde şunun içine koyuyordum ama bunun içine sığmayacak kadar fazlalar. Çünkü artık fazlalaştılar. Arkadaşlar şimdilik getirdim dolabı şuraya kadar. Şimdi yaptıklarımı takacağım yavaştan. Çünkü ortalık <laughs> toplamaya çalıştıkça dağılıyor. Hemen böyle bunları bir takayım.
Siz de bir yavaştan görün bakayım nasıl şu şekilde gördünüz mü? Heh. Sen de mi takacaksın? Hadi. Hadi aferin. İttir. İttir anneciğim. Aferin. Aferin benim tatlı Erkom. Yakışıklı oğlum benim. Şimdi hepsini takacak. <laughs> Onu da mı takacaksın? Tak bakayım. Heh. Gel.
Oh. Mm.
Hadi. Hadi. Tak bakayım. Abu. Olmadı. Dans bakayım. Nasıl dans ediyorsun sen? Heh. Vallahi ne güzel içeride çizgi film izliyordunuz ya. Ben şunu bir halletseydim öyle gelseydiniz. Küçük erkolarım ya. Kim geldi? Bab baba geliyor.
Hello.
Koş babaya, kapıyı aç. Hadi koş babaya. Aa. Evet arkadaşlar.
Evet bakın. Aa, gülücükler.
Hii. Amanın benim o kocam neler almış. Bunları hiç gösterme.
Bence evet. O yüzden sen ne yapacaksan bilmiyorum.
Die the foot broke. Die like the foot.
Aa, daha çok eşya var.
Ama aşkım.
The foot broke.
Bunlar acaba arabada mı dursa? Hava da soğuk zaten.
Daddy, this one
Aa, vallahi
Ne dersin?
broke.
bozduracağız diye getirdik.
Daddy.
E, uf, unuttum ya.
Oh no.
Ah, Nuri.
Bu, the leg is also broken.
Çocuk seni bekliyordu.
Hepsini.
Direkt onu söyle.
Yeah, the leg also broken.
Sen anlamadın mı dediğini?
Allah.
The leg
Tamam, yapıştırıcı.
General'a gidiyor.
Sanki senin arabada var. Senin arabanın anahtarı versene bana. Çünkü ben onu aldığımda fazlaydı. Bir tane yukarı getirdim. O hızlı yapıştırıcı bak.
Bakayım değil mi?
Çok yoruldum. Arabaya bırakıyorum oraya.
Ha, onları arabaya bırak.
Bozulmaz. Arkada bırakıyorum.
Bozulmaz çünkü burada sıkıntıya girebilir.
Hem sana süslemeler de kalsın orada. Değil mi?
Süslemeler de kalabilir şimdi.
Kahvaltı bütün aldıklarımı getiriyorum.
Evet, onları getir. Ben şu çocuk odasını düzenliyordum ben de.
Eğer yoksa bunu şey almaya gideceğim.
Aynen, yoksa gittik aşkım ya. Çünkü gelir gelmez söyledi, fark ettiysen aklında.
Evet.
Arkadaşlar nasıl olmuş? Bakın. Şurayı şöyle oyun köşesi gibi yaptım. Şunu aslında böyle biraz yer kaplıyordu. Şöyle biraz geniş olayım. Şu biraz yer kaplıyor. Çıkarmak istedim ama Aydın var ya, şu küçük efendi bizim. Çok seviyor. O yüzden onu çıkarmadım. Yatak gene olduğu yerinde duruyor. Şöyle. Oh be diyorum. Şuraları da bakın. Şunlar var ya. Bakın bunları da. Gene bunlar da oyuncak yani aslında. Oyuncakları da şöyle kat, yani büyük arabaları, büyük oyuncakları falan bunun içine koydum. Buraya koydum. Küçükleri de şurada şey yaptım işte, sınıflandırdım. Ay çok iyi oldu arkadaşlar. Sonunda ya. O kadar sıkılmıştım ki böyle barın barın şey toplayamıyorum yani. Oradan oraya koyayım, oradan oraya koyayım olmuyor. En sonunda bir düzen oldu. Çok mutluyum. Şimdi e, mutfağa geçeceğim. Mutfağı temizleyeceğim. Yatak odasını falan toparladım. Banyoyu yıkadım. Mutfağı toparlayacağım. Sonra Aydın Efendi'ye gideceğiz. Bakın. Ev toparlayacağım diye çocuğum sere serpe kaldı. Aydın beğendin mi?
Wah, wah, wah.
Güzel mi? Ye ye. Çok beğendi benim oğlum. <laughs> Hareketlere bak, hareketler.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs>
Gel buraya.
Hadi aç.
Bekle bekle.
Happy birthday to you.
Tamam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hadi bir.
Hooray!
Hadi.
Wow.
Yeah!
Böyle bir daha ya burada üflesin.
Happy birthday for me!
Wait, wait. Now it's Aydın's turn, okay?
Hadi ikiniz şimdi Aydın üflesin.
Şimdi Aydın üfle.
Hadi.
Oh! Wow, good job. Now presentsleri de açalım. Now you can open your presents.
Hadi presentleri açalım hadi. Hangisi Alim'in, hangisi Aydın'ın babası?
Bu Aydın'ın present.
Bu da abimin present.
Aydın take, this is your present.
Hadi. Aç bakalım Alim.
<laughs>
Onun derdi pasta. Pasta yemek istiyor.
Bekle kesin getirecek.
Kızlar nasıl yoruldum, nasıl yoruldum anlatamam. Ee, havayı biliyorsunuz zaten. Onlar geldi. Onun çocukları var ya, bir de Nuri iş yerinden arkadaşını davet etmiş. Ee, onun da çocuğu vardı. Çocuklar oynadılar. Çok güzeldi. Güzel vakit geçirdik. İyi de hoştu yani. Ama çok fazla video çekemedim. Ee, öyle işte oğluşum iki yaşına bastı. Bugünleri de gördük. Yani dün daha böyle o kadar yeni ki Aydın'ı doğurduğum, çok taze hissediyorum. Ama zaman çok hızlı geçiyor. Zaman çok acımasız. Videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, doğum günü mesajlarınızı ve dualarınızı bekliyorum oğluşuma. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve şu like butonu var ya, oraya tıklarsanız e, böylelikle videolarımız keşfet olur. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.